Bizim en büyük sorunumuz e, yani e, çok olmasa da az bir rüzgarda bile e, biz boğazdan çıkış yapamıyoruz. Şu anda Karadeniz'de kıyısı olup da e, tek barınak olmayan il Sakarya ve de Sakarya'nın ilçesi olarak Karasu. Biz yıllardan beri bunu dile getiriyoruz. Artık yani biz çok mu şey istiyoruz anlamıyorum ama Karadeniz'de bir dünya barınak var. Yani içinde doğru dürüst tekne yok. Burada yaklaşık üç yüz dört yüz e, tane e, balıkçı teknesi var ama mendireğimiz yok. E, barınağımız yok. Yani biz çok mu bir şey istiyoruz? Biz diğer Karadeniz'deki balıkçılar gibi eşit şartlarda avlanmak istiyoruz. Bunu da e, defalarca dile getiriyoruz. E, dilekçeler yazıyoruz. E, yani e, balıkçılığın zaten bir bakanlığı olmadığı için de çok mağdur durumdayız. Hangi bakanlığa ait olduğumuzu biz de bilmiyoruz. Yani e, bizim en büyük sorunumuz şu anda barınak. Biz eşit şartlarda avlanmak istiyoruz.